Hepinize merhaba arklar, bugün korku oyunu oynayacağız, şimdiden iyi seyirler. Bismillah, ay bu ne? Umarım fazla korkunç olur. Çünkü fazla korkunç olunca daha çok korkunç oluyor ve ben de bunu seviyorum. Bu kapı niye açılmıyor? Neyse devam edelim, biraz evi dolaşacağım çünkü neden olmasın. Bu dolaplar niye açılmıyor, ben açmak istiyorum. Biraz daha korkunç olması için korkunç müzik açacağım. Neyse şarkıya ara verelim. Ben yarım saattir üstteki mesajını görmemişim ve boş boş evi geziyorum. Ben şimdi üstteki mesajı fark ediyorum. Aha görev var, koş. Neyse tuvaleti temizleyelim. Bir tane görev daha. Ben mesajın bu odada olduğunu sanıyorum. Aha buldum. Yalnız mısın? Nerede bu soruyu görsem hayır diye cevap veriyorum çünkü bu soru soruluyorsa yalnız değilsiniz. Bu kısımda yine görev yapıyorum, boş kısımları hızlandırıyorum. Bismillah yine geldi. Yalan mı söylüyorsun? Sence yalan söylüyor olabilir miyim? Neyse devam edelim. Yine jumpscare. Hadi devam, durmak yok. Dışarı gelebilir misin? Bilmem, hadi gel de dene.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Hepsi burada bir arada.
Heyecandan götüm dondu. Ay çok şükür gitti. Çok şükür artık çıkabiliriz, ben bu evde iki daha duramam. Anahtar gerek açılmıyor. Sonunda buldum. Anahtar aşağısı için. Hadi tahmin edin bakalım ben burayı kaç dakikada çıktım. Sıkılmayın diye az uğraştım.
Aku kesal. Tiba-tiba aku melayang, menembus Prima donna girl, would you do anything for me? Buy a big diamond ring for me. Would you get down on your knees for me? Pop that pretty question right now, baby. Beauty queen on a silver screen.
Neyse yatak buldum, hemen uyuyalım. Lan uyuyamıyorum. Ben yine evi geziyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Video kısa bile olsa editlerken bir ila iki saatimi harcadım. Hesabıma göz atarsanız sevinirim. Sıradaki hangi oyun olsun olmasa da olur.